Merhaba sevgili dinleyiciler. Dijital dünyanın sesini taşıyan podcast serimizin 3. bölümü olan dijital reklam türlerine derinlemesine yolculuğa hoş geldiniz. Ben Övgü. Bugün her zamanki gibi iki tatlı arkadaşımla birlikteyim.
Herkese selam, ben Irmak. Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Dijital reklamcılık uzun zamandır ilgimi çeken bir alan ve konuşulacak çok şey var.
Ben de Çağla. Hoş geldiniz. Bugünkü ilk bölümümüzde dijital reklam türlerinin detaylıca konuşacağız. Hangi platformda ne tür reklam yapılır, hedef kitleye ulaşmak için neler gerekir gibi birçok konuyu ele alacağız.
Evet, biraz sohbet, biraz analiz, biraz da bol örneklerle dolu bir bölüm olacak. Ama başlamadan önce dijital reklam nedir onu netleştirelim. Irmak?
Öncelikle dijital reklam nedir dersek kısaca internet üzerinden yapılan her türlü reklam faaliyeti. Web siteleri, mobil uygulamalar, sosyal medya platformları, video platformları. Tüm bu kanallarda yayınlanan görsel, metinsel ya da video formatlı reklamlar dijital reklam kapsamına giriyor.
Ve en önemli farkı şu. Geleneksel reklamcılıktan farklı olarak burada her şey ölçülebilir. Kaç kişi gördü, kaç kişi tıkladı, kaç kişi satın aldı. Bunların hepsi takip edilebiliyor.
Yani sadece görünürlük değil, etkileşim ve geri dönüşüm de artık pazarlamanın merkezinde.
Dijitalleşme süreci reklamcılık alanında da köklü değişimlere yol açtı. Her geçen gün yeni bir yaklaşımın doğduğu günümüz pazarlama dünyasında internet reklam türleri oldukça farklı şekillerde sınıflandırılıyor. Aslında bu sınıflandırmalara kesin çizgiler koymak da zor. Çünkü dijital reklam türleri birbiriyle etkileşim içinde çalışıyor ve çoğu zaman iç içe geçiyor.
Evet, örneğin remarketing reklamları, sosyal medya reklamları, e-posta reklamları ya da arama motoru reklamları gibi türler bazen bir bütün kampanyanın parçası olurken bazen de tek başlarına kullanılabiliyor. Bu karma yapı, entegrasyon kavramının önemini gösteriyor. Çünkü dijital ortamda yürütülen reklam kampanyaların başarısı unsurların eşgüdümüne bağlı olarak artıyor.
Bu çerçevede internet reklamları üzerinde yapıldığı dijital ortama göre bazı başlıklar altında sınıflandırılabiliyor. Yazılı kaynaklara göre bu türleri şöyle sıralandırabiliriz. E-posta yoluyla yapılan internet reklamları, web sayfaları yoluyla yapılan internet reklamları, doğal reklam, programatik reklamcılık, remarketing ya da retargeting reklamlar, sosyal medya reklamları, şirketlerin resmi web siteleri yoluyla yapılan internet reklamları.
Şimdi bunlar arasında öne çıkanlardan biri olan e-posta reklamlarına biraz daha yakından bakalım. E-posta yoluyla yapılan reklamlar aslında geleneksel doğrudan postalama reklamlarına çok benziyor. Mektup ya da broşür gibi materyallerin çevrim içi olarak interaktif özelliklere sahip bir araçla gönderilmesi esasına dayanıyor. Ancak önemli bir fark var. Bu reklamların gönderildiği kişilerin kim olduğu önceden belirlenmiş oluyor ve mutlaka kişiden bu reklamları almak için izin alınmış olması gerekiyor.
Yani bu izinli pazarlama dediğimiz sistem. Şirketler halihazırda müşterisi olan ya da potansiyel müşterilere ürün veya hizmet tanımlarını e-posta yoluyla yapıyor. En önemli avantajlarından biri de son derece düşük maliyetli olması. Çünkü şirketlerin genelde zaten bir e-posta veri tabanı oluyor ve gönderim süreci için de ekstra maliyetler gerekmiyor. Sadece e-posta mesajlarının hazırlanması ve gönderimi sürecinde bir iş gücü ve zaman harcıyor.
Bu sistemin etkili olabilmesi için dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Öncelikle mesaj içeriğinin dikkat çekici ve ilgi uyandırıcı olması gerekiyor. Ayrıca mesajın zamanı da önemli. Çok erken ya da çok geç saatlerde gönderilen e-postalar hedef kitleye ulaşamayabilir. E-posta reklamlarında başarının bir diğer anahtarı da kullanıcıların mesajı açma oranıdır. Eğer mesaj ilgi çekici değilse kullanıcı okumadan siler.
Unutmamak gerekir ki bu tür reklamlar izinli yapılmadığında, yani kişi onay vermediği halde gönderildiğinde spam olarak değerlendirilir. Bu da markanın imajına zarar verebilir. Dolayısıyla e-posta reklamcılığında etik kurallara uymak hem güvenirlik hem de uzun vadeli başarı açısından çok önemli.
Aynı zamanda e-posta reklamları ölçülebilirlik açısından da oldukça avantajlı. Gönderilen mesajların kaçının açıldığı, kaç kişinin linki tıkladığı, hatta satışa dönüşüp dönüşmediği gibi veriler detaylı şekilde analiz edilebiliyor. Bu da reklam stratejilerini daha verimli hale getirmeye yardımcı oluyor.
Özetle dijital çağın getirdiği bu yeni reklam türleri hem düşük maliyet hem de yüksek erişim gücü sayesinde pazarlama iletişiminin önemli araçlarından biri haline geldi. Ama etkili olabilmesi için stratejik düşünmek, hedef kitleyi iyi tanımak ve içerikleri bu doğrultuda oluşturmak şart.
E-posta reklamcılığı ile ilgili konuşmaya devam edersek bu tür reklamların stratejik olarak planlamasında bazı önemli boyutlar öne çıkıyor. Bu dört boyut şu şekilde açıklanıyor: Maliyet, erişim, dikkat ve tüketici boyutu.
Öncelikle maliyet boyutuna bakalım. E-posta reklamları, el ilanı, broşür gibi basılı materyallerin üretim ve dağıtım maliyetlerini ortadan kaldırdığı için son derece avantajlı. Ayrıca mesajların ulaştırılması istenen kişi sayısı arttıkça maliyette gözle görülür bir artış da yaşanmıyor. Yani çok sayıda kullanıcıya ulaşmak isteyen şirketler için oldukça ekonomik bir yöntem.
Erişim boyutu ise müşteriyle daha hızlı iletişim kurmayı sağlıyor. Özellikle geleneksel posta yöntemlerinde yaşanan gecikmeler burada söz konusu değil. Hatalı bilgilendirmeler anında güncellenip tekrar gönderilebiliyor. Böylece hem doğrudan müşteriye hem de aracı kuruluşlara eş zamanlı bilgi aktarımı yapılabiliyor. Bu yönüyle erişim boyutu maliyet avantajını da destekliyor diyebiliriz.
Dikkat boyutu da çok kritik. E-posta mesajları, görsel ve işitsel öğelerle desteklenebildiği için kullanıcıların ilgisini çekme potansiyeli yüksek. Özellikle yeni ürün ya da hizmetlerin tanıtımı söz konusu olduğunda. Bu mesajlarla tüketiciye detaylı bilgiler sunmak mümkün. Böylece tüketici pasif bir konumdan çıkartıp aktif olarak sürece dahil ediliyor.
Son olarak tüketici boyutu var. Burada kastedilen şey sadece mevcut müşterilerle değil, potansiyel müşterilere de ulaşabilmek. Yani e-posta reklamları sayesinde şirketler hedef kitlelerini genişletebiliyor. Bu boyutta diğer üç başlıkla birlikte ele alındığında reklam stratejisinin etkinliğini ciddi biçimde arttırıyor.
Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Araştırmalar gösteriyor ki kimden geldiği belli olmayan e-posta mesajları tüketiciler tarafından genellikle dikkate alınmıyor ya da doğrudan siliniyor. Bu nedenle pazarlamacıların izinli pazarlama anlayışıyla hareket etmeleri gerekiyor.
Evet, kullanıcıdan önceden onay alınarak gönderilen e-posta reklamları çok daha olumlu karşılanıyor. Tüketiciler bu durumda mesajları açma, okuma ve hatta tıklama konusunda daha istekli davranıyor. Şirketler de bu eğilimi dikkate alarak veri tabanlarını geliştiriyor ve bu veri tabanları üzerinden özelleştirilmiş reklam içerikleri gönderiyorlar.
Teknolojinin gelişmesiyle birlikte tüketiciler de interneti daha yoğun kullanmaya başladı. Bu da e-posta yoluyla yapılan reklamları daha cazip hale getiriyor. Hızlı, ucuz, ölçülebilir ve hedef odaklı olması e-posta reklamlarını dijital pazarlama stratejilerinin vazgeçilmez bir parçası haline getiriyor. Tüketicilerin izniyle ve ilgisini çekebilecek konularda yapılan e-posta reklamlarının etkinliği gerçekten yüksek oluyor. Bu reklamlar hedeflenmiş bireylerle doğrudan iletişim kurmayı mümkün kılıyor. Bu da pazarlamada kişiselleştirilmiş yaklaşımların ne kadar önemli hale geldiğini bir kez daha gösteriyor.
Aynı zamanda e-posta sistemlerinin gelişmesiyle birlikte bu iletişim biçimi çevrim içi bilgi paylaşımının en yaygın yollarından biri haline geldi. Uzmanlara göre bu alan önümüzdeki yıllarda büyümeye devam edecek. Çünkü e-postalar hız, içerik esnekliği ve kontrol edilebilirlik açısından pazarlamacılara çok büyük avantajlar sağlıyor.
Gerçekten de bir e-posta mesajı çok kısa sürede hazırlanıp test edilebiliyor. Ulaştığı kişiler üzerinde istenilen etkiyi yaratıp yaratmadığı hızlıca analiz edilebiliyor. Hedef kitleye anında ulaştırılabilmesi ise bu reklam türünü diğer dijital reklamlardan ayıran temel unsurlardan biri.
Ayrıca iletişim maliyeti açısından da e-posta reklamları oldukça avantajlı. Kişi başına maliyet oldukça düşük. Özellikle potansiyel müşterilerin e-posta adres listelerine sahip olan markalar için bu yöntem reklam ve pazarlama faaliyetlerinde büyük kolaylık sağlıyor.
Pazarlama yaklaşımı açısından baktığımızda ise e-posta mesajlarını genel olarak 3 grupta inceleyebiliriz. İletişim, bilgi ve reklam içerikli mesajlar. Birincisi kullanıcılar arası günlük yazışmaları kapsıyor. İkincisi firmaların müşterilerine gönderdiği bilgilendirici ya da eğitici içerikler. Üçüncüsü ise doğrudan reklam içerikli mesajlar. Yani kampanyalar, indirimler, ürün tanıtımları gibi.
Burada en kritik konulardan biri izin meselesi. Pazarlamacılar gönderecekleri e-posta reklamları için mutlaka tüketicilerden önceden onay almalı. İzne bağlı e-posta pazarlaması, diğer adıyla permission marketing, müşteriyle güvene dayalı bir ilişki kurmak açısından son derece önemli.
Eğer tüketici bir markanın ürün ya da hizmetiyle gerçekten ilgileniyorsa o markadan gelen e-posta mesajını açma ve inceleme ihtimali de yüksek oluyor. Yani e-posta ile reklam yapmak sadece mesajı göndermekle bitmiyor. Kime, ne zaman, nasıl gönderildiği ve bu kişinin gerçekten ilgilenip ilgilenmediği gibi faktörler başarıyı belirliyor.
Eğer bu izin süreci atlanırsa, yani hiçbir stratejik planlama yapılmadan ilgisiz kişilere mesaj gönderilirse bu tür e-postalar büyük ihtimalle açılmadan siliniyor. Bu da sadece zaman kaybına değil, markanın itibarına da zarar verebilir.
Dolayısıyla e-posta reklamcılığı kolay gibi görünse de arkasında ciddi bir veri yönetimi, stratejik planlama ve etik ilkelere dayanan bir sistem gerektiriyor. Özellikle tüketici güveninin kazanılması ve sürdürülmesi açısından izne dayalı bir yaklaşım her şeyden daha değerli.
Şimdi biraz da e-posta reklamlarının başarısını etkileyen pratik stratejilerden bahsedelim. Öncelikle reklam mesajlarının gönderileceği adreslerin doğru belirlenmesi kritik. Eğer mesajlar izin alınmadan ya da ilgisiz kişilere gönderilirse çoğu zaman açılmadan siliniyor ve doğrudan spam klasörüne gidiyor.
Evet, tanımadıkları bir adresten gelen e-postaları insanlar genelde açmak istemiyor ve bu çok doğru bir davranış bence. Virüs bulaşma korkusu ya da zaman kaybı endişesi de çok yaygın. Bu yüzden e-posta mesajlarının alıcının tanıdığı ya da güvendiği birinin onayıyla gönderilmesi çok daha etkili bir yöntem.
Hatta bazı durumlarda bu tanıdık kişi bir e-posta listesinin yöneticisi bile olabilir. Bu şekilde gelen mesaj spam olarak algılanmaz ve doğrudan okunma ihtimali artar.
Bununla birlikte e-posta mesaj oluştururken dikkat edilmesi gereken bazı teknik noktalar da var. Birincisi metin formatı kullanmak. Çünkü herkesin bilgisayarında aynı yazılımlar olmayabilir. Karmaşık formatlı bir mesaj okunmayabilir.
İkinci önemli nokta iliştirilmiş dosyalardan kaçınmak. Çünkü bu dosyaların açılması hem alıcıya zahmetli gelebilir hem de virüs şüphesi yaratabilir.
Ve üçüncü önemli konu mesajların kişiselleştirilmesi. Alıcının ismiyle hitap edilmesi reklam mesajının daha samimi ve özel hissettirmesini sağlar. Bu da alıcının mesajla kurduğu ilişkiyi olumlu yönde etkiler.
Son olarak mesajın görünümü ve teknik yapısını mutlaka kontrol etmek gerekiyor. Son olarak mesajın görünümünü ve teknik yapısını mutlaka kontrol etmek gerekiyor.
Yani başarılı bir e-posta reklam kampanyası sadece güzel bir içerik yazmaktan ibaret değil. Kime, nasıl, ne şekilde ulaştığı ve alıcıda ne hissettirdiği gibi unsurlar da işin temelini oluşturuyor.
Son olarak mesajda kullanılan dil çok önemli. Çünkü e-posta iletişiminde yüz ifadesi ya da ses tonu yok.
Ve tabii ki yazım hatalarına dikkat etmek şart. Küçük bir hata bile mesajın profesyonelliğini zedeleyebilir. Özellikle bir marka adına konuşurken bu çok önemli.
İnternette reklamcılığın gelişen alanlarından biri de web sayfaları üzerinden yapılan reklamlardır. Firmalar yalnızca kendi sitelerinde değil, kullanıcıların sık ziyaret ettiği başka sitelerde ya da arama motorlarında reklam verebiliyor.
Bu reklamlar arasında en yaygın olanı ise banner reklamlar. Yani bant reklamlar. Bunlar internet sayfalarının üst ya da alt bölümlerinde yatay, kenarlarında ise düşey biçimde yer alabiliyor. Sabit bir görüntü olabileceği gibi animasyonlu ya da etkileşimli olanları da var.
Bannerların asıl amacı tıklanarak kullanıcıyı başka bir siteye, genellikle reklamı yapan firmanın sayfasına yönlendirmektir. Bu sayede ürün tanıtımları yapılabiliyor. Teknolojik olarak sürekli gelişen bu alan, internet reklamcılığının ilk örneklerinden biri olmasına rağmen hala etkili bir şekilde kullanılıyor.
Hatta daha küçük boyutlu olan banner çeşitleri de var. Kare ya da dikdörtgen formatta tasarlanan bu reklamlara düğme reklamlar deniyor.
Tabii görsellik burada çok önemli. Banner reklamlar genellikle animasyon ve grafiklerle zenginleştirilerek dikkat çekici hale geliyor. Kullanıcıların ilgisini çekmek için sadece bilgi değil, görsel etki de ön planda tutuluyor.
Ama sadece dikkat çekmek yeterli değil, Övgü'nün de söylediği gibi. Aynı zamanda kullanıcıya güven vermek, onu bilgilendirmek de gerekiyor. Bu noktada e-postalarda olduğu gibi web reklamlarında da içerik kalitesi önemli.
Evet, kullanıcıların beklentisi çoğu zaman bilgiye ulaşmak. Bu yüzden reklamların salt satış odaklı değil, bilgilendirici bir yönünde olması şart.
Ayrıca daha önce de konuştuğumuz gibi internet ortamında duygular genelde simgelerle ifade ediliyor. Emojiler gibi. Bazen mesajlara sıcaklık da katabiliyor. Ama bu semboller her zaman uygun olmayabilir. Profesyonel bir reklamda fazla samimi ya da gayri ciddi algılanma riski var.
Kısacası ister e-posta olsun, ister banner olsun. Dijital reklamlarda temel hedef bilgiyle etkileşimi dengeli kurmak. Hem dikkat çekecek kadar çarpıcı hem de alıcının güvenini kazanacak kadar özenli olması gerekiyor. Banner reklamların etkili kullanımı dijital pazarlamanın en çok kafa yorulan konularından biri. Reklamcılar bir banner'ın hem dikkat çekici hem de kullanıcıyı tıklamaya teşvik edecek şekilde nasıl hazırlanacağını sıkça tartışıyorlar.
Bir diğer kritik unsur da güven. Reklamda yüksek kaliteli görseller kullanmak, imla hatasız metinlerle güven vermek çok önemli. Ayrıca kullanıcı dostu bir tasarım izleyicide olumlu bir etki yaratıyor.
Reklamı yayınladığınız mecrayı da doğru seçmelisiniz. Ne kadar dikkat çekici olursa olsun yanlış yerde yayınlanan bir reklam zaman ve para kaybına neden olabilir.
Bu nedenle hedef kitlenin kim olduğunu bilmek ve onların vakit geçirdiği mecraları iyi analiz etmek gerekir. Böylece reklamın doğru kişiye doğru yerde ulaştırılması sağlanabilir.
Son olarak CTA yani Call to Action yani eyleme çağrı bölümü çok kritik. Şimdi satın al, sepete ekle, hemen tıkla gibi ifadelerle tüketici harekete geçirilebilir.
Ama bu CTA konumu, rengi, fontu ve tasarımı özenle planlanmalı. Sitenin genel yapısıyla uyumlu olmalı. Böylece hem dikkat çeker hem de kullanıcıda rahatsızlık hissi oluşturmaz.
Gelelim bir diğer reklam türüne, ekran koruyucular. Aslında bu biraz nostaljik bir yöntem gibi duruyor ama hala bazı markalar tarafından tercih ediliyor. Bilgisayar uzun süre işlem yapılmadan açık kaldığında ekranı korumak için devreye giren görsel ya da işitsel unsurlarla dolu animasyonlu görüntülerden bahsediyoruz.
Şirketler logolarını, amblemlerini, ürün görsellerini veya maskotlarını içeren bu ekran koruyucuları sitelere yerleştiriyor. Kullanıcılar da bunları ücretsiz olarak indirip kullanabiliyorlar.
Bu yöntem marka bilinirliğini ve hatırlanmayı arttırmak için oldukça yaratıcı bir yol. Özellikle sürekli bilgisayar başında çalışan kullanıcılar için markanın sürekli göz önünde olması sağlanabiliyor.
Ve tabii ki reklamcıların dijitaldeki en hedefli uygulamalardan biri olan profil reklamlar da önemli. Burada reklamcı belirli bir hedef kitleye ulaşmak için onların demografik, psikolojik ve kültürel özelliklerine göre reklam yerleştiriyor.
Mesela bir motosiklet markası reklamını motor sporlarıyla ilgili web sitesine koyarsa bu profil reklam uygulamasına örnek olur. Çünkü hedef kitle zaten bu tür içeriklerle ilgileniyor.
Böylece reklam doğru zamanda doğru kişiye ulaşmış oluyor. Bu da tıklanma oranlarını yükseltiyor ve markayla doğrudan bağ kurmayı kolaylaştırıyor.
Profil reklamlar kişileştirme açısından dijital reklamcılığın en güçlü araçlardan biri haline geldi. Özellikle veri analizine dayalı hedefleme stratejileriyle daha da etkili hale getiriliyor.
Şimdi biraz da metin temelli bir reklam türünden bahsedelim. Advertorial reklamlar. Bu tür reklamlar advertisement yani reklam ve editorial yani editoryal yazı sözcüklerinin birleşiminden geliyor. Yani reklam gibi görünen ama haber ya da bilgi içeriği gibi sunulan metinler.
Okuyucu karşısına çıkan içeriği gazetecilik ürünü sanabilir. Ama aslında bu içerikler bir markanın verdiği mesajları taşır. Genellikle bu bir ilandır ibaresiyle yayınlanırlar. Ancak içerik dili klasik reklamlardan farklıdır.
Bu tarz reklamlar günümüzde çok yaygın. Çünkü kullanıcıyı rahatsız etmeden doğal içerik gibi sunuluyor. Bu da mesajın daha fazla kabul görmesini sağlıyor.
Ve son olarak dijitalde sıkça rastladığımız bir yöntem, içerik sponsorlukları. Yani yüksek trafiğe sahip bir web sitesine sponsor olarak reklam yerleştirme stratejisi.
Bu modelde site ile marka arasında bir uyum olmasına dikkat edilir. Eğer site kullanıcıları markaya güveniyorsa bu güven markaya da yansıyor. Sonuçta kullanıcı sponsor markanın mesajlarını daha da inandırıcı buluyor.
Ayrıca bu sponsorluk sayesinde markanın web sitesine yönlendirme artıyor. Dolayısıyla sadece reklam değil, doğrudan marka bilinirliği ve web trafiği açısından da pozitif bir etki yaratılıyor.
Özetle ister görünür, ister gizli, ister doğrudan, ister içerikle entegre. Dijital reklamcılıkta seçenekler neredeyse sınırsız. Önemli olan hedef kitleyi iyi tanımak ve onlara uygun mecrada doğru reklam modelini seçmek.
Her modelin avantajları kadar dezavantajları da var. Ama doğru planlama ile her biri etkili bir iletişim aracı haline gelebilir. Son olarak video retargeting. Artık YouTube ve Facebook gibi video platformları çok yaygın. Kullanıcı bir siteyi ziyaret ettikten sonra o kullanıcıya video içinde banner veya doğrudan video reklam gösterebiliyor.
Kullanıcı izlediği videoya odaklanmışken o esnada gördüğü reklam daha dikkat çekici olabiliyor. Özellikle görsel hafızaya hitap eden bu reklamlar markanın akılda kalmasını kolaylaştırıyor.
Kısacası retargeting sadece bir tekrar gösterim meselesi değil, hedefi zamanlaması ve içeriğiyle tamamen stratejik bir pazarlama yöntemi. Her platform için ayrı ayrı düşünülmüş bir reklam modeli haline gelmiş durumda. Retargeting reklam modellerini özetlemek gerekirse, sosyal medya retargeting kullanıcıya Facebook, Instagram gibi mecralarda reklam gösterilir, reklam tasarımı ve hedefleme kontrol edilebilir. Arama sorgusu retargeting kullanıcı siteye hiç girmese de yaptığı aramalara göre hedeflenir. Dinamik retargeting kullanıcıya site içinde ilgilendiği ürünlerin reklamı gösterilir, kişiselleştirilmiştir. Mobil uygulama retargeting kullanıcıya başka mobil uygulamalarda reklam gösterir. Video retargeting YouTube, Facebook gibi platformlarda kullanıcıya video içi reklam gösterir.
Dijital reklamcılık denince artık sosyal medyayı es geçmek mümkün değil. Çünkü kullanıcıların büyük çoğunluğu gününün önemli bir kısmını bu platformlarda geçiriyor. Markalar da bu davranış değişikliğine uyum sağladı.
Gerçekten de Facebook, Instagram, YouTube, X ve Snapchat gibi platformlar dijital pazarlamanın merkezine yerleşti. Markalar için bu platformlar sadece reklam mecrası değil, doğrudan hedef kitleyle etkileşime geçtikleri birer alan.
Sosyal medya reklamları görüntülü reklamlara benzer şekilde çalışıyor. Ama aynı zamanda çok daha çeşitli formatlar da barındırıyor. Örneğin bir başlıktan otomatik oynayan videolara kadar geniş bir yelpazeye sahip.
Evet, kullanıcı haber kaynağında gezinirken karşısına çıkan reklam bazen sadece bir görsel, bazen de harekete geçirici bir kısa video olabiliyor. Üstelik bu reklamlar kullanıcının daha önceki etkileşimlerine göre kişiselleştiriliyor.
Markalar bu yolla hem ürünlerini tanıtıyor hem de marka bilinirliğini arttırıyor. Aynı zamanda kullanıcıyı kendi sosyal medya hesaplarına ya da e-ticaret sitelerine yönlendirerek doğrudan dönüşüm elde edebiliyorlar.
Bu nedenle sosyal medya reklamcılığı sadece görünürlük değil, aynı zamanda etkileşim ve dönüşüm açısından çok değerli. Özellikle Instagram'ın alışveriş özellikleri veya Facebook'un mağaza entegrasyonları sayesinde kullanıcı neredeyse platformlardan çıkmadan alışveriş yapabiliyor.
Bir diğer avantaj ise hedefleme seçeneklerinin çok detaylı olması. Yaş, cinsiyet, konum, ilgi alanları, hatta kullanıcıların sosyal medya davranışlarına göre hedefleme yapabiliyor.
Ve bu da reklam bütçesinin daha verimli kullanılmasını sağlıyor. Yani reklamlar boşa gitmiyor. Doğru kişiye doğru anda ulaşıyor.
Sosyal medya reklamları artık sadece reklam vermek anlamına gelmiyor. Bu daha çok dijital bir stratejinin parçası haline geldi. Markalar içeriklerini, reklam mesajlarını ve görsellerini bu stratejilere göre özel olarak hazırlıyorlar.
Kısacası sosyal medya reklamcılığı dijital pazarlamanın dinamosu haline geldi. Görsellik, video, kişiselleştirme, etkileşim hepsi bir arada.
Ve bu yüzden markalar artık sadece reklam vermiyor. Hikaye anlatıyor, kullanıcıyla bağ kuruyor ve markayı bir deneyim olarak görüyor.
Geldik podcast serimizin sonuna. Reklamcılığın tarihsel gelişimini, geleneksel yöntemlerden dijital devrime uzanan yolculuğunu birlikte inceledik.
Gazete ilanlarından televizyon jingle'larına, doğal reklamlardan retargeting'e ve sosyal medya kampanyalarına kadar uzanan bu yol bize reklamcılığın aslında ne kadar dinamik ve dönüşen bir yapı olduğunu gösterdi.
Bugün son bölümü sizlerle paylaştık. Dijitalleşmenin ticaret ve pazarlama üzerindeki etkilerine, doğal reklam ve retargeting modellerine ve sosyal medya reklamcılığına odaklandık.
Umarız bu seri boyunca sadece bilgi edinmekle kalmadınız, aynı zamanda reklamcılığın yaratıcı ve sürekli değişen dünyasına dair merakınızı da arttırmışsınızdır.
Reklamcılık bir mesajı iletmekten fazlasıdır. Bir hikaye anlatmak, bir duygu uyandırmak ve bazen de dünyayı değiştirebilecek kadar etkili olmaktır.
Podcast serimizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi bu yolculukta yalnız bırakmadığınız için siz değerli dinleyicilerimize minnettarız. Bir başka projede, başka bir konuyla yeniden buluşmak dileğiyle.
Reklamın geçmişten bugüne uzanan bu serüveninde bizimle olduğunuz için teşekkürler. Hoşça kalın. Ve reklam her zaman, her yerde bizimle.
Ve reklam her zaman her yerde bizimle.
And this is the last song.